Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Tesla Juniper arkadaşlar. Müşterimiz aracını alır almaz direkt bize getirdi. Bizim araca yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak Tesla Juniper aracımızı Stek boya koruma filmiyle dış etkenlere, darbelere ve kazalara, değer kaybına karşı koruma altına aldık arkadaşlar. Bunun haricinde tabii ki aracımızı güneşin zararlı ışınlarına karşı ön cam LLumar Air 80, yan camlarımız ATR serisi olmak üzere komple LLumar cam filmiyle koruma altına aldık. Bu da son hali. Arkadaşlar aracımızın rengi çok güzel. Tabii ki Stek boya koruma filmiyle hem daha net hem daha parlak görünüyor. Bakın yaptığımız hatlar hepsi içeriye dönük. Profesyonel bir şekilde kapladık arkadaşlar. En ince ayrıntısına kadar farını, stopunu vesaire.
Bu aracı profesyonel bir şekilde Catch Kristal seramik kaplamamızla koruma altına alacağız.
Arkadaşlar ön camımız LLumar Air 80, yan camlarımız ATR serisi olmak üzere Tesla aracımızın komple LLumar cam filmiyle koruma altına aldık.
Ön kaputumuzu ve farlarımızı stek boya koruma filmiyle koruma altına alacağız. Profesyonel bir şekilde 2 yıl komisyonuna teslim edeceğiz. Son hali 3 gün sonra sizlerle Birlik Oto'yu takipte kalın.
Arkadaşlar iç ekranlarımıza bakın.
Herkese hayırlı işler.
Profesyonel bir şekilde ekran koruma bandıyla kaplıyoruz. Arkadaşlar özellikle buradan Tesla kullanıcılarına sesleniyorum. Bir aracınıza uygulama yaptırmayı düşünüyorsanız gerçekten çok iyi araştırın. Fiyat odaklı ilerlerseniz ilerleyen zamanda gerçekten çok üzülürsünüz bu Tesla'larda. 3 yıl 5 yıl sonra bu ürünler söküldüğünde çok üzülürsünüz. Onun için her zaman kaliteli ürünleri tercih etmenizi özellikle öneriyorum. Fiyat odaklı değil, kalite odaklı global markaları size öneriyorum. Müşterimize aracının hayırlı olmasını diliyorum. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.